Ana, yazan Maksim Gorki. Ertesi sabah Yukin, Samilov ve Samov ile öbür 5 kişinin daha tutuklandığı anlaşıldı. Akşamleyin Fedya Mazin koşup geldi. Onun da evini araştırmışlardı. Ancak o bundan hoşnuttu. Kendisini bir kahraman sayıyordu. Ana sordu. Korktun mu Fedya? Fedya sarardı, yüzü çukurlaştı, burun delikleri titredi. Subay beni dövecek diye korktum. Bu kuzguni sakallı iri yarı herifin parmakları tüylüydü. Burnunda bir de gözlük vardı. İyi dikkat edilmezse gözleri yok sanılırdı. Ayaklarıyla tepinerek seni hapishanelerde çürüteceğim diyordu. Ben bu yaşa geldim, ne babamdan ne anamdan dayak yedim. Çünkü tek evlattım. Beni çok severlerdi. Herkesi döverlerdi de bana el kaldırmazlardı. Kıpkırmızı olmuş gözlerini bir saniye kapadı. Dudaklarını büzdü. Elinin bir hareketiyle saçlarını geriye attı. Pavel'e bakarak dedi ki, eğer biri bana vuracak olursa bıçak gibi üzerine atılır, dişlerimle didik didik ederim. Beni bir vuruşla öldürmek daha iyidir. Ana öteden atıldı. Öyle ama sen zayıf, cılızsın. Nasıl dövüşebilirsin? Fedya, evet öyleyim ama yine de dövüşürüm diye diretti. Fedya çıkıp gittikten sonra ana oğluna, bu da ötekiler gibi kırılır dedi. Pavel sustu. Birkaç dakika sonra mutfağın kapısı ağır ağır açılarak Ribin içeri girdi. Gülerek iyi akşamlar dedi. Ben yine geldim. Dün akşam zorla getirmişlerdi. Bu akşam kendiliğimden geliyorum. Pavel'in elini bütün gücüyle sıktıktan sonra ananın omuzlarını tutarak bana bir çay sunacak mısın dedi. Pavel hiçbir şey söylemeden konuğunun yanık yüzünü, sık kara sakalını, zeki bakışlarını inceliyordu. Durgun bakışlarında bir ağırlık vardı. Bu cambaz yapılı adamın bütün varlığından yayılan sağlamlık ve güven onu sevindirdi. Ana semaveri yakmak için mutfağa gitti. Ribin oturmuş bıyıklarını çekiştiriyordu. Dizlerini masaya dayayarak Pavel'i süzüyordu. Sanki yarım kalmış bir görüşmeyi bitiriyormuş gibi. İşte böyle dedi. Sana açıkça söyleyeyim. Biz seninle hemen hemen komşu gibiyiz. Dikkat ettim. Sana her vakit birçok adamlar geliyor. Hiçbiri ne sarhoş oluyor ne de bir rezalet çıkarıyor. İnsanlar iyi davranacak olurlarsa hemen dikkati çeker. Ne oldukları hemen göze çarpar. Ben de dikkati çekiyorum. Çünkü ben de herkesten ayrı yaşıyorum. Çok tuhaf, ağır ağır söylüyordu. Konuşmasında öyle bir uyum vardı ki sözlerinin içtenliğini mutlaka inandırıyordu. Sonunda herkes senden söz etmeye başladı. Ev sahibin senin için dinsiz diyor. Çünkü kiliseye gitmiyorsun. Ben de gitmem. Bir de o kağıtlarla bildiriler çıktı. Fikir senin değil mi?
Pavel gözlerini Ribin'in yüzünden ayırmaksızın evet dedi. Ribin de ona dikkatle bakıyordu. Ana kaygılı bir halde mutfaktan çıkarak "Niçin öyle söylüyorsun?" dedi. "Sen yalnız değilsin ki." Pavel gülümsedi. Ribin de gülümseyerek "Ya" dedi. O kağıtlar doğrusu iyi düşünülmüş, halkın kafasını karmakarışık etti. Yalnız 19 tane çıktı değil mi? Pavel evet cevabını verdi. Ben o kağıtların tamamını okudum. İçinde öyle şeyler var ki anlaşılmaz, gereksiz. İnsan çok şey söylerse arada birçok hoş lakırdılar da kaçar. Bir de şu evi araştırmak yok mu? İşte beni senin lehinde bulunmaya zorlamıştı. Bilmem ne gereği vardı. Sen, Kaynefli, Vasavçikov hep birden o heriflere karşı öyle bir tutum takındınız ki. Düşündüğünü anlatacak sözcüğü bulamayınca sustu. Pencereye doğru baktı. Parmağı ile masaya vurmaya başladı. Halinizle onlara anlatmak istediniz ki siz kararı vermişsiniz. Sanki siz görevinizi yaptınız subay efendi, biz de kendi görevimizi yapacağız demek istiyordunuz. Kaynefli yürekli bir delikanlı doğrusu. Kimi arkadaşları ile konuşurken gördüğümde kendi kendime bunu ezemezler, bu yalnız ölümle yenilir. Bundaki kaslar yaman derdim. Pavel, sözüme inanır mısın? Delikanlı başını sallayarak evet dedi. Güzel, 40 yaşındayım. Senin yaşının 2 katı. Çok okudum. 3 yıldan fazla askerlik yaptım. 2 defa evlendim. İlk karım öldü. İkincisini terk ettim. Kafkasya'da bulundum. Ana bu sözleri bütün dikkatiyle dinliyordu. Böyle yaşı epey ilerlemiş bir adamın gelip oğluna yaşamını anlatması kadının hoşuna gidiyor. Pavel'in bu konuğa karşı davranışını pek soğuk buluyordu. Bunun kötü etkisini gidermek için Ribin'e dönerek "Çayla beraber bir şey yemek ister misiniz?" diye sordu. "Hayır, teşekkür ederim analık. Evde yemek yedim de geldim. İşte böyle Pavel, sen ne dersin? Yaşam gerektiği gibi gitmiyor düşüncesinde misin?" Delikanlı ayağa kalktı. Ellerini arkasına kavuşturarak odanın içinde dolaşmaya başladı. "Hayır, o düşüncede değilim" dedi. "Yaşam iyi gidiyor. Öyle iyi gidiyor ki işte siz buraya geldiniz, bana kalbinizi açtınız. Yaşam bizim gibi durmadan çalışan insanları yavaş yavaş birleştiriyor. Bir zaman gelecek ki hep birleşmiş, hep birlikte olacağız. Şimdi her şey bize karşı haksız ve zalim bir biçimde düzenlenmiştir. Ancak yaşam bizim gözümüzü açıyor, bize hayatın acılarını anlatıyor. Yaşamı nasıl kullanmak gerektiğini gösteriyor.
Ribin Pavel'in sözünü kesti. Hakkınız var. Yalnız dur, bir şey söyleyeyim. İnsanlar yenileşmeli. Ben de bu düşüncedeyim. İnsan uyuz olunca ne yapar? Yıkanır, banyoya girer, çıkınca temiz elbise giyer. Böylece hastalıktan kurtulur, değil mi? Hastalık vücutta değil de kalpte ise o zaman deriyi çıkarmalı. Ama kanayacakmış, zararı yok, kanasın. Çıkarmalı, güzelce yıkamalı, sonra temiz temiz giymeli. Burası da böyle değil mi? Peki ya insan içini nasıl temizlemeli? Pavel söze başladı. Tanrı'dan, imparatordan, memurlardan, fabrikadan, işçilerin haklarını almak isteyenlere gösterdikleri direnmeden ateşli ateşli söz etti. Ribin arada bir gülümsüyor, parmağı ile masanın üstüne vurarak Pavel'in nutkun tempo tutuyordu. Ribin bir kez olsun evet haklısın dememişti. En sonunda kahkahamsı bir gülüş salıvererek fısıltıyla "Hey yavrum, sen daha gençsin, insanları tanımazsın" dedi. Pavel Ribin'in önüne gelerek ağırbaşlı da cevap verdi. Gençliği, yaşlılığı bir tarafa bırakalım. Doğru olan ne, onu araştıralım. Demek senin düşüncene göre bizi aldatmak için dini de araç olarak kullanıyorlar, öyle mi? Benim düşünceme kalırsa dinimiz hem zararlı hem de hatalıdır. Pavel irkildi. Oğlu ne zaman Tanrı'dan, Tanrı'ya karşı kalbinde beslediği kutsal duygulardan söz etse o sözleriyle oğlunun bakışlarını araştırır, sanki acı ve kesin sözleriyle, dinsizce yargılamalarıyla kalbini parçalamamasını anlatmak isterdi. Duyuyordu ki oğlu karamsarlığına bakmadan dindardı ve işte bu ananın kalbini rahatlatıyordu. Bazen kendi kendine düşünürdü. Ben onun düşündüklerini nasıl anlayabilirim?